Bakın geçenler haberlerde gördüm. Bir tane küçük çocuk çıkıyor. Hemşire diyor ki su vermek istiyor, bir şey vermek istiyor. Karnını aç mı diyor. Bana diyor enkazın altındayken diyor bir abla geldi diyor. Bana diyor su verdi diyor, ekmek verdi diyor. Benimle oynadı diyor. Kimdi biliyor musunuz? O melekti işte. Allah melek gönderdi. Niye? Çünkü o küçük çocuk zaten melek. Sahabi çocuk Hazreti İbrahim Peygamber Efendimizin salt ancağı altında toplanacak olan sahabi çocuklar. O çocuk enkazda beklerken üşümeden ona sarılan bir melek. O melek onu korumuş. Görüyorsunuz değil mi? Küçücük çocuklar o beton yığınlarının altında sağ salim çıkıyorlar. Neden? Onlara işte Allah melek gönderiyor.